Merhaba, yine yalan yanlış bir şeyler söyleniyormuş. Söyletmeyiz, söylenirse düzeltiriz. Bize yalan söylediler başlıyor. Cumhurbaşkanından açıklama var. Haftaya bambaşka bir gündemimiz olacak demiş. Bunu laf olsun diye söylemiyorum diye de eklemiş. Diyebilir ama bakalım demiş mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı tüm konuşma ve açıklamalar Cumhurbaşkanlığı'nın resmi internet sitesinde yayınlanıyor. Buradaki arşive göre Erdoğan son olarak 30 Ekim 2024'te 9. Uluslararası Hafızlık ve Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması ödül töreninde konuşma yapmış. Ancak Erdoğan'ın bu konuşmasında iddiaya konu sözler yer almıyor. Erdoğan konuşmasında Kur'an-ı Kerim'in manevi önemi, İslam dünyasının birliği ve Gazze başta olmak üzere Müslüman coğrafyadaki sorunlara değinmiş. İslam aleminin Filistin halkının yanında olması gerektiğine vurgu yapmış. Arama bölümünde şansımızı deniyoruz. Orada da bu sözlere rastlamıyoruz. Bir de sosyal medyasına bakalım. Orada da bu ifadeleri görmüyoruz. Peki bu laf nereden çıkmış? Abdülkadir Selvi'den. Anahtar kelimelerle yapılan arama sonucunda Abdülkadir Selvi'nin 5 Kasım 2024'te yayınladığı Erdoğan'ın müjdesi ne olacak başlıklı köşe yazısına ulaşıyoruz. İddiaya konu sözler de burada. Yani sözler Erdoğan'a değil Selvi'ye ait. Elimizde bir kayıt var. 10 Kasım 1938'de İtalyan radyosundan kaydedilmiş. Dinleyelim.
Cesare, Iskender, Napoleone, alzati, il tuo anziano sta arrivando. Mustafa Kemal Atatürk.
Batılıların Atatürk'e olan hayranlığı göğsümüzü kabartıyor. Hele onu daha sık andığımız bu günlerde. Lakin bu videoya bir yetkili el atmış. Tarihçi Emrah Safa Gürkan. Elini attığı gibi de çürütmüş. Şöyle diyor: İtalyanca'da İskender'e İskender denmez. Büyüğün geldi ayağa kalk da denmez. Il suo anziano sta arrivando diye bir laf da yok. Faşist İtalya'da böyle bir cümle kurulmaz. Diplomatik nedenlerle nazik, saygılı, hatta övücü ifadeler kullanılmıştır muhtemelen ama bu cümlelerle değil. Sonrasında da çok doğru bir uyarı yapmış, onu da okuyalım. AI çıktıktan sonra daha da artacak böyle şeyler. Anonim hesaptan bilgi ya da haber alamazsınız. Editoryal sorumluluğu yok çünkü. Yanlış yaptığında bir şey olmuyor. Yalan haber, bilgi vermekten kaybedeceği bir şey yok. Modern insan biraz medya okuryazarı olmalı. Her duyduğunuza, okuduğunuza inanmayın lütfen. Bizim de yıllardır tekrarladığımız bu haklı çıkışa bize yalan söyledilerin kaşesini vurup imzamızı atıyoruz ve devam ediyoruz. Japonya'nın eski İçişleri Bakanı itiraf etmiş. Aşılar milyonlarca kişiyi öldürmüş. Bakan Covid aşısı olmayanlardan da özür dilemiş. Görünüşe göre bu iddia ilk olarak Amerikan merkezli The People's Voice tarafından yayılmış. Bu site dezenformasyon yaymasıyla ünlü. Sonrasında iddia sosyal medya platformlarında da yayılmış. Bu iddia bakanın 31 Mayıs 2024 tarihinde yaptığı bir konuşmaya dayandırılıyor. Eski bakan bu tarihte Tokyo'da katıldığı etkinlikte aşılar Milyonlarca insanımızı öldürüyor şeklinde bir ifade kullanmamış. Konuşmasında Covid aşıları ile ilgili herhangi bir noktaya da değinmemiş. Salgındaki ölümler nedeniyle üzgün olduğunu belirterek özür dilemiş. Kısacası bu da doğru değil. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti, Arda Güler'i oynatmadığı sebep gösterilerek sürekli eleştiriliyor. Biz milletçe oynaması gerektiğini düşünüyoruz ama asıl önemli olan Ancelotti'nin ne düşündüğü. O da beklemesi gerektiğini düşünüyor. Onun dediği oluyor. Bu da bizim tarafa dedikodu olarak dönüyor. Son dedikodu Ancelotti ile Arda'nın gırtlak gırtlağa kavga ettiği yönünde. İşte görüntüsü. Tersine görsel arama sonucunda videonun ilk olarak 7 Kasım 2024'te ProFuture Stars adlı TikTok hesabında paylaşıldığı görülüyor. Bu paylaşımın açıklamasında Arda Güler Real Madrid formasıyla son 5 maçta sadece 11 dakika forma giyebildi yazıyor. Videoya detaylı bakınca sağ alt köşede Hailuo AI etiketini görüyoruz. Olayın nereye bağlanacağını anladınız. Hailuo AI metinden video içerik oluşturmayı sağlayan bir yapay zeka aracı. Aracın bir kare fotoğrafı videoya dönüştürme özelliği de bulunuyor. Nitekim bu videoda bazı bozulmalar dikkat çekiyor. Yapay zeka üretimi içerikleri tespit etmek için kullanılabilen bazı araçlar var. Bunlardan biri de Hive Moderation ve ona göre bu video %96.4 ihtimalle yapay zeka üretimi. Özetle Ancelotti'nin Arda'nın boğazına yapışması gibi bir durum yok. İsmi anılmayan kişi dediğimizde aklınıza gelen biri var ama bu kez ondan bahsetmeyeceğiz. Gerçekten de ismi anılmaması gereken kişi durumuna düşmüş biri var. Bir zamanların efsanevi futbolcusu, her zamanların Fethullah Gülen iltisaklısı Hakan Şükür. Biliyorsunuz kendisi Amerika'da yaşıyor. Gülen'in ölümünün ardından çıkan paylaşımlardan birinde onun da adı geçiyor. Buna göre Şükür, Gülen'in cenazesinden sonra doktoruyla konuşmuş. Doktor, Gülen'in son sözlerinin sarı kırmızılı takımımıza desteği asla bırakmayın olduğunu söylemiş. Kaynak olarak Hakan Şükür'ün YouTube hesabı gösteriliyor. Ancak bu referansa eşlik eden görsel bir video değil. Yalnızca Hakan Şükür'ün fotoğrafı var. Teyit YouTube'da Şükür'ün paylaştığı son 8 videoyu tek tek incelemiş. Hiçbirinde Hakan Şükür'ün bahsi geçen sözleri söylediği bir bölüm yok. Bu 8 video arasında Şükür'ün Fethullah Gülen'le ilgili konuştuğu tek video 30 Ekim 2024'te yayınlanan içerik. Şükür, Fethullah Gülen'le ilgili bir soruyu videonun 54. dakikasında cevaplıyor. Ancak bu videoda iddia edilen sözleri söylemiyor. Gülen'i tanıdığını, sevdiğini anlatıyor ancak cemaatin içinde olmadığını öne sürüyor. Bunu da incelesek sonuçta o işin pek öyle olmadığı çıkar ortaya ama neyse, konumuz bu değil diyelim, geçelim. Sonuçta Şükür'ün Gülen'in son sözlerini paylaştığı ve bu sözlerin Galatasaray'la ilgili olduğu iddiası doğru değil.
Bu hafta spordan yana bahtımız açık. Boksör Mike Tyson yıllar sonra ringlere dönüyor. Bugün Jake Paul'la bir boks müsabakasına çıkacak. Bizi özellikle ilgilendiren kısmı şurası. Bazı paylaşımlarda Tyson'ın CNBC kanalına verdiği bir röportajda sözlerini İsrail-Hamas savaşı ile ilgili açıklamalarda bulunarak bitirdiği öne sürülüyor. İddiaya göre Tyson bu açıklamalarda bulunurken defalarca sözü kesilmiş. Mike Tyson ve CNBC gibi anahtar kelimelerle yapılan arama sonuçlarında 7 Haziran 2024'te yayınlanan haberleri görmek mümkün. Haber boks müsabakasının tarihiyle ilgili. Normal şartlarda 20 Temmuz 2024'te yapılması planlanan müsabakanın Tyson'ın yaşadığı ülser rahatsızlığı nedeniyle 15 Kasım 2024'e ertelendiği aktarılıyor. Bunun dışında Mike Tyson'la ilgili CNBC'de yayınlanmış başka bir habere rastlanmıyor. Açıklamanın sosyal medya platformlarında Türkçe paylaşımlarla yayılmaya başlaması da dikkat çekici. İngilizce paylaşımlar Türkçe paylaşımlardan yaklaşık 4 gün sonra dolaşıma girmiş. İfadelerdeki anahtar kelimelerle arama yapıyoruz. Buradan da bir şey çıkmıyor. Kısacası böyle bir olay yaşanmamış. Ayrıca paylaşımlarda müsabakanın ödülünün 78 milyon dolar olduğu iddiası da yer almıştı. Ancak bu iddia da doğru değil. Ödüller henüz resmi olarak açıklanmasa da Jake Paul'un ifadesine göre müsabakanın getirisi yaklaşık 40 milyon dolar civarında. Mike Tyson'ın katıldığı bir televizyon programında ise en az 20 milyon dolar gibi bir ücret alacağı belirtilmişti. Robot çiftçi, robot şoför, robot tesisatçı. Bunlara hazır mıyız? Görünüşe göre biz hazır olsak da olmasak da gelmişler bile. İşte çiftçi robot. Maşallah vakitlice kalkmış, işinin başına geçmiş. Ancak videoya dikkatlice bakınca bazı şüphe çekici detaylar göze çarpıyor. Mesela bu ayaklar. Çiftçilik robotumuzun ayaklarını yerden kesmiş gibi. Ayrıca robot orağı tam olarak tutmuyor. Etrafında bazı görsel bozulmalar ve dalgalanmalar da dikkat çekiyor. Tersine görsel aramasını yapınca orijinal kaynağa ulaşıyoruz. Çin menşeli video paylaşım sitesi Douyin'de 22 Ekim'de paylaşılan videoya yapay zekanın kısaltması olan #AI etiketi eklenmiş. Paylaşımı yapan kullanıcının diğer videolarında da benzer robotlar yer alıyor. Paylaşımların hepsinde videoların yapay zeka üretimi olduğunu belirten #AI etiketi de bulunuyor. Başrolde de hep bu sarı robot var. Yani hasat yapan robot videosu yapay zeka üretimi. Tarımda çeşitli robotlar kullanılıyor ama bu sarı gibisi henüz gelmedi. Zırt pırt bir şeyleri unutuyor ve bu yüzden eşinizden ya da yakın çevrenizden laf mı yiyorsunuz? Üzülmeyin, çok zeki olduğunuz için öyle oluyor. En azından bu paylaşıma göre öyle. Toronto Üniversitesi öyle bulmuş. Doğruluk payı Toronto lafını duyup çekilmemiş, araştırmış. Öncelikle Toronto Üniversitesi'nde böyle bir araştırmanın yapılıp yapılmadığını kontrol ederek işe başlamışlar. Toronto Üniversitesi ve İleri Araştırmalar Kanada Enstitüsü'nden Blake Richards ve Paul Frankland'ın kaleme aldığı The Persistence and Transience of Memory: Belleğin Kalıcılığı ve Geçiciliği isimli bir makaleye ulaşmışlar. Makale birçok haber içeriğinde de referans olarak kullanılmış. Makale bellek kalıcılığı ve unutkanlık kavramlarını araştırarak her iki sürecin de insan beyninde bilgi işleme süreçlerine katkı sunduğunu öne sürüyor. Unutkanlığın eski ve güncelliğini yitirmiş bilgilerin karar alma süreçlerinin etkisini azaltmaya yardımcı olduğunu söylüyor. Bu da bireylerin yeni durumlara uyum sağlamasını kolaylaştırıyor diyor. Makale belleğin asıl amacının bilgiyi hatırlamak değil, bu bilgiyi daha iyi kararlar alabilmek için optimize etmek olduğunu ileri sürüyor. Yani unutkanlık beynin karmaşık bilgiyi işleyip basit ama etkili kararlar almasına katkıda bulunuyor. Ancak bu fayda her türlü unutkanlık için geçerli değil. Yalnızca stratejik unutma, yani önemliyi ayıklayıp önemsizi geride bırakma kapasitesi bu avantajı sağlıyor. En azından makalede yazan bu. Yani unutkanlık zeka belirtisidir ifadesi makalede sunulan bulgulara göre tamamen doğru değil. Ama zekanın işlevsel bazı yönlerini güçlendirdiğini de belirtmek gerek. Unutkanlık ve yüksek zeka arasında doğrudan bir ilişki olduğu sonucuna varan bir çalışma var mı? Yok. Dolayısıyla paylaşım tamamen değilse de büyük oranda yanlış. Sanki bu haftayı da temizledik gibi. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanala abone olmayı unutmayın.